Hey! Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'nin mutfağına konuk olacağız. Barbie'nin hobilerinden biri de yemek yapmak. Yemek yaparken eğleniyor, rahatlıyor. Hem de arkadaşlarına birbirinden lezzetli yemekler ikram edebiliyor. Hadi şimdi mutfağını kuralım da bize şu lezzetli kurabiyelerinden birini hazırlasın. Evet, işte Barbie'nin mutfağındayız. Burada Barbie'ye yemek yapması için gereken tüm malzemeler ve mutfak gereçleri var. Güzel bir fırını, ocağı, mutfak kapları, geniş mutfak dolapları ve fırın tepsisi. Bakalım Barbie kurabiye pişirirken bu malzemeleri nasıl kullanıyor? Kurabiye yapmak için malzemeleri karıştırırken Barbie bu tenceresini kullanabilir. Dilerse ocağında yemek de pişirebilir. Yemeğini karıştırmak için spatulasını kullansın bakalım. Spatula ne komik bir kelime. Spatula ne demek Barbie? Spatula uzun saplı bir kaşık gibidir. Ama ucu yuvarlak değil. Böylece tepsideki kurabiyeleri elim yanmadan alabilirim. Evet ama spatulayı kullanmadan önce kurabiyelerin pişmesi gerekiyor tabii ki. Şimdi fırınımızı açıp kurabiye tepsisini içine koyalım da bu kurabiyeler pişsin. Oo, Barbie kalıp kullanarak birbirinden güzel şekilli kurabiyeler yapmış. Şimdi onları fırına koyacağız. Evet, dikkatlice fırınımızı açıyoruz. Ve tepsimizi kurabiyelerimiz pişsin diye içine yerleştiriyoruz. Kapatalım. Evet, kurabiyeler pişecek. Ama fırından tepsiyi çıkarırken elimizi yakmamak için bize fırın eldiveni gerekiyor. Neredeymiş bakalım? Heh. Şu üst dolaptaydı galiba. Evet, burada. İşte fırın eldiveni. Barbie'nin önlüğüne yakışan mavi şık bir fırın eldiveni bu. Eline takalım. Evet. Kurabiyeler de pişti herhalde. Mis gibi kokmaya başladı. Şimdi gidip fırını açalım.
Oo, pişmişler. Ev kurabiyesi ne de güzel koktu. Şimdi dikkatlice fırından alıyoruz. Ve tepsimizi tezgaha koyuyoruz. İşte her şey hazır. Mis gibi kokuyor. Ellerine sağlık Barbie.